Ses esto vaj bin inşallah, sek xorxar tu bu ser de inşallah.
He, inşallah.
Ala efzelil alemin Hazreti Seyyidina Muhammedin selam. Oy, li çiriyar ya dûr. Oy, lulmê batin ra. Oy, li teqawa dînê Muhammed ra. Oy, li beşer û şêxan ra. Oy, lo banî dikime gulo min bîne, bi beşer û bexro rengîne wê gulê daye fiza min bîne loy. Lo seydo were, murşido were, kamilo were, vê dewrê deng lê nayê, dewro siyasî çiçaye. Lo kalim bê lo murşid bizikî me tire vê devrê, xebîso min nefsê bûye guyo, yawrê gurmişê neyê serê loy. Dilo meketê destê jinoyê, jinê çîfike doyrono meke moye, perdê enê me qetiyoyê, wa variyê me ricayê loy. Hazreti Seyyidina Muhammedin selam. Ez geriyayim dewra li dünyayê, vay xelas nebûm ber mirinê. Va mirino bi çareyê, qewra tarî şeva min tenê mala me yê. Şîn û girî bi fayde yê. Ne güzel yapılmış cennet yapısı vay. Benim kurtuğum Sirat Köprüsü, cehennem üstüne ve kurulur bir gün vay. Karşıki dağlar yüce dağ olsa vay, çevre yanı mor sümbül bağ olsa vay. Ağa olsa, paşa olsa, beg olsa, yakasız kefene sarılır bir gün vay.
Evliyalar geldiler, saf saf ulum durdular. Evliyalar geldiler, saf saf ulum durdular. Ay dehi güneş dehi nurundan Muhammed'i. Ay dehi güneş dehi nurundan Muhammed'i. Ey Allah'ım sen var iken ya ben kime yalvarayım? Ey Allah'ım sen var iken ya ben kime vay yalvarayım? Senin adın Gaffar iken ya ben kime yalvarayım? Altımızda van taşlar batar, üstümüzde van otlar biter. Yılan çıvan mekan tutar, ya ben kime yalvarayım? Allahümme salli ala seyyidina
Ya Muhammed.